Değerli arkadaşlar ve de değerli izleyicilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın izniyle bugün yine Kur'an ve İslam programı yapacağız. Bu sohbetimizde de yine Kur'an'ımızda yer alan önemli kelime ve kavramları sizlere takdime devam edeceğim. Alfabetik olarak gidiyorduk biliyorsunuz. İlk sözcük ve ilk kavram diyet sözcüğü. Diyet sözcüğü Kur'an'ımızda Nisa suresinin 92. ayetinde iki kez geçer. Onun için Kur'an'ı iyi anlamak açısından o sözcüğün de iyi bir şekilde sizlere takdimi gerekmektedir. O vesileyle bu konuyu anlatacağım. <clears throat> Şimdi önce kelimeyi, kavramı anlatmazdan evvel bazı arkadaşlarımızın bana değişik zamanlarda sordukları bir soruyu cevaplayacağım ki bu herkesi de ilgilendirir. Çoğu arkadaşlar bize sorularında biz Arapça lügatlarda diyet sözcüğünü bulamıyoruz dediler ve demektediler. Şimdi bunun nedenini sordular. Şimdi Arapça lügatlarda diyet sözcüğü vardır. Yok diye bir şey yok. Çünkü bu sözcük Arapçadır. Fakat bu sözcüğün yapısında Arap dilinde bir değişiklik olduğundan dolayı normal alfabetik sırada bulmaları mümkün değil. Çünkü bu sözcüğün kökü V, D, Y. Bakın diyet dediğimiz zaman D harfinden aramaya çalışacağız. Bulamayız. Onun için bu sözcüğü V, D, Y köküyle arayacağız. Sözcüğün orijinal hali vedyün sözcüğüdür. Yani diyet sözcüğünün orijinali vedyün sözcüğüdür. Bu vedyün sözcüğünün başındaki V harfi değişerek sözcüğün sonuna T harfi olarak gelir. Ve o zaman da V kalkar, normal olarak o sözcüğü diyet olarak okursunuz.
Sözcüğü tekrar edeyim, diyetten değil vedeye kökünden vedi mastarına geleceksiniz, oradan bakacaksınız. Onun da diyete dönüştüğünü orada göreceksiniz. Ha, bakın şöyle söyleyeyim, bu sözcükle ilgili, yani bunu iyi anlamanız açısından şey yapayım. Buna benzer Arapçada birçok sözcük var da birkaç tanesini size hatırlatayım. Mesela sıfat sözcüğü. Mesela lügatlara yine bakacak olursanız Arapça lügatlara S harfinden sıfat sözcüğünü bulamazsınız. Çünkü o sözcük de aynı diyet sözcüğü gibi farklı bir kökten gelerek değişime uğramıştır. Sıfat sözcüğünün orijinali vasıf sözcüğüdür. Hani Türkçe'de de kullanırız. Bunun vasfı nedir? Çoğul olarak evsafı nedir falan diye de kullanırız ya. Sıfat sözcüğünün orijinali de vasıf sözcüğüdür. Onun için yine sıfat sözcüğünü Arapça lügatlardan ararken sıfattan değil vasıftan arayacağız. Bir sözcük daha söyleyeyim. Yine Arapçada çok yerde geçer bu. Vaat sözcüğü, hani vaat etme şeyi var ya. Vaat sözcüğü de değişerek ıdet diye geçer. Idet. Başındaki vev sözcüğün sonunda T haline gelir. Idet diye geçer. Ve hani bir peygamberin ünlü sözü vardır. El ıdetü ketdeyn. Vaat etme aynen borçtur, borç gibidir, borçlanmaktır ifadesi de buradan gelir. Ha. Şimdi diyeti getirdik veda sözcüğünden, yani vedeye sözcüğünden. Peki bu sözcük ne demek? Şimdi kelimeyle ilgili böyle bu anlamları verdikten sonra size bu sözcük ne demek onu açıklayayım. Diyet sözcüğü Arapçada özel bir konu için kullanılan bir sözcük. Anlamı maktulün kanının yerine geçmek üzere velisine ödenen şey. Yani bedel. Yani bu sözcük genellikle cinayetlerde kullanılır. Cinayetlerde ölen kişinin kanının yerine geçmek üzere onun velisine, yakınlarına, nedir? Ailesidir, ailesinden birisidir, çoruğudur, çocuğudur vesaire falan gibicesine onlardan birine verilen bir bedel olarak geçer. Şimdi bu Kur'an'ımızda dedim ki hani Nisa suresinin 92. ayetinde yer alır bu sözcük. İki kere geçer. Ama orada bu sözcük bir sıfatla birlikte gelir.
Müminlerin, Müslümanların veyahut da hukukçuların veyahut da İslam'ı araştıran kişilerin bu sıfata, yani diyet sözcüğüne yapılan, konulan, Allah tarafından verilen sıfata çok iyi dikkat etmeleri lazım. Bu insanlığı hayran bırakan bir sıfattır. Evet, bu sıfat Kur'an'ımızda müsellemetün sözcüğüdür. Ben önce ayeti size bir takdim edeyim ve ondan sonra açıklamalarıma devam edeyim. Orijinalinden gideyim. Ve mâ kâne li mü'minin en yaktule mü'minen. Mümin bir kişinin mümin bir kişiyi öldürmesi söz konusu olamaz. O olacak şey değildir. Yani bir mümin diğer bir mümini öldüremez. Kesinlikle. Öyle bir şey olamaz. İlla hatayen. Ama hatayen olur. Gaza vesaire falan filan olabilir. Ancak olsa olsa o cinayet, müminin öldürülme işlemi bir hata sonucu olabilir. Değilse hatasız, kusursuz, taammüden böyle bir müminin bir mümini öldürmesi söz konusu olamaz diyor Cenab-ı Hak. Müminler kavga ederken, gürültü ederken veyahut da tartışırken falan filan buna çok çok iyi dikkat etmeliler. Ama belinde tabancayla, belinde hani kılıçla, bıçakla vesaire kamayla kavga edip de birisini öldürdüğü zaman o pek hataya değil, değil mi? Çünkü ona bir hazırlık yapmış, tabanca getirmiş, bıçak getirmiş falan filan. Bunun vebali ve bunun sorumluluğu çok ağırdır. Şimdi bu anlaşıldı. Cenab-ı Hak hatayen olabilir dedi. İşte sonrasında hukuki düzenleme boyutunda bunun olur ki vuku buldu hatayen bir ölüm, bir cinayet. Bu hukukta nereye varacak doğrultusunda şey yaparken ve men gatele müminen hatayen fetahriru ragabetin müminetin. Evet, o kişi, yani katil kişi mutlak surette özgür olmayan, boyunduruk altında bulunan birisinin özgürlüğe kavuşturmasıdır. Bunun kapsamı da çok çok geniştir de konum oraya onlar değil. Ve mümin, yani mümin boyunduruk altında kalmış bir kişinin hürriyeti kısıtlanmış, halk arasında buna köle edilmiş bir kişinin hürriyete kavuşturulması. Aslında köleliği de aşan, başka boyutları da ifade eden sözcüklerdir bunlar. Ama konum o değil.
Arkadan bundan sonra ikinci bir şey var. Ve diyetün müsellemetun ila ehlihe. Evet. Ve bir de burada ehline, onun yakınlarına bir diyet vermesidir. Ama bu diyet sıradan bir diyet değil, müsellemetün diyor Cenab-ı Hak. Müsellem bir diyet. Şimdi müsellem bir diyeti çok öz olarak ifade edecek olursam, söz götürmez, tartışmasız, hakka, hakkaniyete en uygun olan diyet. Bakın, bu tartışılmayacak boyutta çok hassas olarak tespit edilebilecek ve maktulün yakınlarına ödenebilecek bir diyet. Yine 93'te de bu ayet yine aynı şekilde fediyetün müsellemetun ila ehlihi diye ifade edilir. Ehline, yani yakınlarına, ölen kişinin yakınlarına müsellem bir diyet. Müsellem dediğim gibi tekrar edeyim. O kadar hakkaniyetli olacak ki ölenin hanımları, hanımı, çocuğu, çocukları, yakınları, anası, babası, evinin kirası, geçimi vesairesi falan her türlü şeyi temin edilmiş, muazzam bir şekilde hazırlanmış, her şeyi tas tamam tekmil edilmiş bir diyet olacak, bir müsellem olacak. Ve hani şimdi şöyle bir şey var, yani benim az çok bildiğim kadar şimdiki hukukta hani böyle trafik kazaları vesaire veyahut da yine böyle hatalı cinayetlerde hakim bu konuyu hani maddi ve manevi tazminat olarak adlandırılıyor bu modern hukukta. Hakim bunu bilirkişiye havale ediyor. Bilirkişi ölen kişinin niteliğini, kariyerini dikkate alıyor, yaşını dikkate alıyor bir. Ve ailesini dikkate alıyor, yani eşinin yaşını, yani dul kalan eşin yaşını, çocukların küçüklüğünü, büyüklüğünü, okulunu vesairesi falan filan hepsini dikkate alarak bilir kişiler hakkaniyetli bir rapor hazırlıyorlar ve bu bilirkişi raporu hakimin önüne geliyor. Hakim de bunu artık karşı taraftan, yani tazminat ödenecek tarafların da itiraz etmeyeceği bir boyuta geldiyse, yani söz götürmez hale geldiyse hakim de hükmünü veriyor.
Ona hükmediyor. İşte bütün bunların dikkate alınarak, hani müsellemetün dediğimiz zaman işte bilir kişinin dediğim gibi ölenin kariyerini, işini, gücünü, yani boş gezen bir adamla tam kariyerli bir yerdeki iş yapan kariyerli bir adama ödenecek tazminat, yani diyeti müselleme aynı olmaz. Çorsuz çocuksuz bir adama ödenecek diyetle dediğim gibi 3-5 çocuğu olan, yaşı küçük olan, okul ihtiyaçları vesaire falan ihtiyacı olan kişilere ödenecek diyet aynı olmaz. Bunları işte bilir kişi, hakim dikkate alır ve tartışmasız söz, ne diyeceğiz, söz götürmez. İtiraz edilmez. Bir diyet ortaya çıkarır ve onu da maktulün yakınlarına, yani ehline verir. Müsellemetün böyle. Sadece diyet deyip geçmiyor Cenab-ı Hak. Ve böylece İslam'da hukukun ne kadar hassas olduğunu da bu ayetteki müsellemetün sözcüğünden net olarak anlıyoruz. Bunu da unutmayalım. Zaten Peygamber Efendimiz kayıtlara göre onun şeylerinde kimisinde şöyle 100 deve demiş, 200 inek demiş, 2000 keçi demiş falan filan. Peygamberin hayatında da bu şartlara göre değişik değişik uygulamaları olmuş. Ama bir de bu hatayen ölümde bir de taamüden cinayet var. Mümini mümin olduğu işi öldürme noktası var. Ona burada girmeyeceğim. Şimdi bir de tekrar unutmayalım. Mümin, mümini ancak hatayen öldürür. Bilerek öldürmez. Hatta şimdi şöyle bir şey söyleyeyim burada bu konularla ilgili. Hucurat Suresinin 9. ayeti var. Yine iyi Kur'an okuyucusu olursanız, iyi bir mealden Allah'ın mesajlarını inceleyen, irdeleyen, öğrenen birisi iseniz, bu zaten dikkatinizi çeker. Hucurat Suresinin 9. ayetinde ve eğer müminlerden iki grup birbirleriyle savaştırırlarsa, şimdi oradaki savaştırırlarsa diye takdim ettiğim sözcüğü size savaşırlarsa diye çevirdiklerini meallerde göreceksiniz. O yanlış bir çeviridir. Müslüman Müslümanı birbirini öldürmez ki savaşabilsin. Öyle bir hakkı yok yani. Ama bu ayette iktatelu ifadesi vardır. İktital, hani mutavaat şeyi vardır ki olur ki Müslümanlardan iki grup Diyelim, ne diyeceğiz? Provoka edilerek birbirleriyle savaşa düşürülebilirler. Bu tarihte çok var. Yani Asr-ı Saadet'te Peygamberimizden sonraki halifeler döneminde Müslümanların birbirini öldürdüğü, birbirleriyle savaştığı, ölene de şehit, öldürene gazi dendiği, o da öldüğü zaman bilmem ne, hatta ne diyeceğiz? Birbirini öldürmüşler iki ordu. Onların gitmişler mezarının hepsine de. Bunlar sahabedendi. Evet. Mezar taşlarına sahabelere, hani söylenen söz var ya, radıyallahu anh. Ölene de radıyallahu anh demişler, öldürene de radıyallahu anh demişler. Bu İslam'da yok. Ama Müslümanların uygulamalarında pek çok. O ayrı bir şey. Ha. Burada şöyle söyleyeyim. Oradaki ayette savaşırlarsa diye bir şey yok. Savaştırırlarsa, yani oyuna gelmiş, provoka edilmiş ve savaşmış. Ha, şimdi orada bir nokta burada devreye giriyor, unutmayın. Ben bunun üzerine çok durdum. Çok bu konularda hareketim oldu biliyorsunuz. Nedir o? Ha, bir üçüncü grup. Şimdi bir üçüncü grup, iki grup savaşıyor. Onu kandırmışlar, onu kandırmışlar, birbirlerine düşürmüşler. Diğer Müslümanlar karşıdan mı bakacak? Hayır. Üçüncü grup hemen onların arasını düzeltin. Bakın üçüncü gruba verilmiş bir görev var burada. Hemen ona düzeltin. Durumu hatırlatın. Siz savaşamazsınız. Siz birbirinizi öldüremezsiniz. Bu falanın seni kışkırtmasından, filanın seni oyuna getirmesinden bu duruma düştünüz. Akıllı olun diyeceksin, düzelteceksin. Şayet biri ötekinin üzerine saldırırsa, buna rağmen, bak Allah siz birbirinizi öldüremezsiniz diyor, durun denmesine rağmen onlar devam ederse, Allah'ın buyruğuna dönünceye kadar saldıran tarafla savaşın. Üçüncü grup bu defa savaşı devam ettirme çabasına kişiye karşı savaş açacak. Bu meşruiyet buradan gelecek bak. Sonra da eğer dönerse aralarında adaletle barış yapın ve hakkaniyetle davranın. Şüphesiz ki Allah hakkaniyetle davrananları sever. İslam'daki hassasiyete bir bakın. Evet, değerli dostlar, değerli arkadaşlar, diyet bu. Diyet ama diyet deyip geçmiyoruz. Unutmayın, diyet deyip de hemen maktulun kanının yerine geçmek üzere velisine ödenen şey demek olmuyor. Müsellem olacak diyor Cenab-ı Hak. Müsellem, tartışmasız. Yani o yetim kalmış, dul kalmış veyahut da mağdur olmuş çocukların hepsi bu alınan diyetten memnun olacaklar. Tartışmasız o boyutta olacak. Evet.
Diyetle ilgili açıklayacağım bunlar ama bir de şöyle bir şey var, bununla karıştıran. Şimdi ona da kısaca burada bir değineyim de. Bir de hukukta fidye var, fidye. Ve Kur'an ayetlerinde de çokça geçen bir sözcüktür bu. Hani biliyorsunuz ne diyelim şimdi oruç konusunda, hac konusunda falan filan şey yaparken bir de esirlerin kurtarılması noktasında falan bir de fidye sözcüğü var. Diyetin dışında bu şeyde. O da şöyle, onun o anlamı şöyle söyleyeyim size, ona kurtulmalık deyip geçiyoruz biz. Bu sözcüğün anlamı bir kimseyi bulunduğu sıkıntı durumdan kurtarmak için ödenen bedel. O bir sıkıntıdan, hani buna ne diyeceğiz? Sıkıntıya düşmüş, hapsedilmiş, hani geçici olarak bir fidye versin, şey yapsın. Veyahut da bir suç işlemiş, onun karşılığında şunu ödesin, bunu ödesin falan diye kurtulmalık, suç karşılığı, cezanın karşılığında şey, ona da fidye diyoruz. Onu da inşallah yani fidye konusunu işlerken ona da değiniriz. Evet, şimdi geldik bu alfabetik olarak bu şey yaparken kavramlarımızın en önemlisine, en ciddisine, dinimizde de yeri çok önemli olan bir sözcüğe ve bir kavrama. Bu ne? Dua sözcüğü, dua. Şimdi dua sözcüğünü de ben daha önce hem uzun hem kısa kısa değişik boyutlarda, farklı ortamlarda da, farklı platformlarda da anlattım. Burada size dua sözcüğüyle ilgili de çok öz olarak anlatacağım. Çünkü bu kavram boyutuyla, konu boyutuyla değil. Yani ben duayı kavram olarak, söz olarak, öz olarak anlatacağım. Dua konusuyla ilgili uzun, yani hem yazılarımız var, hem de çekilmiş, yayınlanmış televizyon vesairelerde de programlarımız var. Evet. Şimdi dua sözcüğünün öz anlamı, şöyle söyleyeyim, çağırmak, seslenmek demek. Türkçe'de de davet deriz buna, değil mi? Şimdi bu çok önemli şeyinden sözcük, şöyle sözcük anlamı bu ama şimdi terim olarak, özellikle İslami bir terim olarak İslam dinindeki anlayışımıza göre yaratıklardan alakayı keserek Allah'a yönelip ondan hayır istemek, yani hayır istemek için ona yakarmak demektir.
Yani bakın şimdi burada her türlü istekte bulunmak için değil. Kullardan, evet, kullardan ilişkiyi keseceksin, onları arkaya atacaksın. Sadece, sadece Allah'a yöneleceksin ve ondan hayır isteyeceksin. Hayır için istekte bulunacaksın. Yoksa yani kötü şeyleri de, şer şeyleri de isteme değil. O duaya girmez. Şimdi bu dua, bu yakarış, şöyle söyleyeyim, küçükten büyüğe, kuldan Allah'a, yani dikey bir şey ifade eder. Ama bu kulluğun da zirvesidir bakın. Allah'ın da bizden beklediği kulluk budur ve dua kulluğun da özüdür. Hatta şimdi şöyle anlatayım size. Duanın önemini belirten ve bildiren Furkan suresinin 77. ayeti vardır. O ayeti iyi anlarsak duanın müminin hayatında ne yeri olduğunu, ne anlama geldiğini çok iyi anlarız. Orada Allah şöyle buyurur. De ki insanlığa, peygambere beyanatta bulunmasını istiyor, emir veriyor. Yakarışınız olmasa Rabbim size değer verir mi ki de siz kesin kes yakarmadınız. Müşriklere hitap. Şimdi Allah'ın insana, kula değer vermesi için tabiri caiz görün, kulların Allah'ın kapısını çalması gerekiyor. Yani yakarışınız olmasa Rabbim size değer verir mi ki? Bunun anlamı ne? Sen yakarmazsan Allah sana hiçbir zaman için değer vermez. Onun için <clears throat> hani dedik ya, dua küçükten büyüğe, kuldan Allah'a. Sen aşağı makamdan Allah'a karşı niyazda bulunacaksın. Ne isteyeceksin? Hayırları isteyeceksin. Hayır isteyeceksin. Hayır noktalarını isteyeceksin. Kendi zararına, toplumun zararına, doğanın zararına, insanlığın zararına da hiçbir şeyi istemeyeceksin. Şimdi öyle diyor Cenab-ı Hak. Ama müşrikler kibirlerinden dolayı, bakın şimdi yakarmıyorsa bir insan aciz olduğu halde Allah'a yakarmıyorsa Onun anlamı ne? Allah'ı takmadığı, Allah'a karşı kendisinin de sanki bir değerli varlıkmış gibi kendisini gördüğündendir. Ama burada diyor ki, ama siz yakarmadınız, yalanladınız. Hatta artık yakarmama, yalanlama sizin ayrılmazınız olacaktır. Kendinizi bu durumdan da kurtaramayacaksınız. Bakın burada psikolojik bir noktaya da işaret vardır. Onu da belirteyim de ondan sonra dua ile ilgili diğer alt başlıkları şey yapayım. Siz şimdi kibirlensiniz, duadan uzaksınız, dua etmiyorsunuz, Allah'a yakarmıyorsunuz. Allah'ın büyüklüğünü kabul edip, kendi küçüklüğünüzü itiraf edip Allah'tan bir şeyler istemiyorsunuz. Ama bu böyle giderse bu durumunuz var ya, sizin ayrılmazınız olacak. Sizin inanç olarak, yani anlayış olarak bir parçanız olacak. Öyle bir durum ki lizam sözcüğünü şöyle lazımını siz onsuz o sizsiz olmayacak anlamı vardır lizam sözcüğünün şeyi. Yani siz kaşarlanacaksınız argo tabirle. Bu defa önünüze ne gelse Allah'la ilgili, Kur'an'la ilgili, İslam'la ne gelse hepsinden uzaklaşacaksınız. Ve o zaman da kendinizi kurtaramayacaksınız. Şimdi bu şöyle bir şey vardır. Hani kötülüğün de, kötülük yapan insanların da, fuhuş yapan insanların da hepsinin bir ilki vardır. O ilk şey yaptıktan sonra o devam eder gider. Bunu Kur'an-ı Kerim'imiz Mutaffifin suresinde Kella bel râne alâ kulûbihim diye ifade eder. Onların yaptıkları kalplerinin üzerinde pas oluşturdu, pas tutturdu. Ve böylece o bir olur, iki olur, üç olur, dört olur, beş olur falan filan gibicesine bu devam edecek olursa onun hayatı, onun karakteri tamamen o yanlışlar olur çıkar. Psikolojik olarak öyle. Artık kimse ne hırsızlığa başlamış adam hırsızlığından, soyguna başlamış soygunluğundan, fuhuşa başlamış kişi fuhuştan artık ne utanır, ne arlanır, hiçbir şey. Onu normal olarak hayatının bir parçası olarak kabul eder gider. Öyleyse şimdi burada duanın özü şeyi dedik bu. Dua kulluğun en ileri mertebesi, ibadetlerin özü en önemlisidir. Rabbimiz kulun ancak duası ile değer kazanacağını bildirerek duanın önemini bu bahsettiğim ayette bize açıkladı. Evet, bundan sonra duanın ve dua ile Allah arasındaki şeylere dair size 3-5 ayet daha takdime devam edeceğim bundan sonraki programda. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın şimdilik.